Herkese merhaba. Bugün 21 Haziran 2022, yılın en uzun günü. Yani yaz gün dönümündeyiz. Astrolojik olarak özel bir gün. Yani diğer gökyüzündeki astrolojik gelişmelerden bağımsız bugüne özel neler söyleyebiliriz? Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Biraz klasik astrologların gözünden anlatmaya çalışacağım. Sembolik olarak yani. Şöyle ki yani güneş ufkun üstünde her gün bir kavis şeklinde bize gözükür. Doğudan doğar, batıda batar. Bugün bu kavisin en çok yükseldiği üst noktasının yukarıya en yakın olduğu dönem. Yani güneşi ruh, spirit olarak kabul edersek yukarıdaki kutup yıldızına en yakın olduğu gün bugün. Kutup yıldızı da bütün göksel cisimlerin etrafında döndüğü nokta. O mihenk taşı gibi bir nokta. Yani kaynağı gösterir. Her şeyin bağlı olduğu ya da aydınlanmayı, yüksek ruhaniyeti. Yani ruhun bu noktaya bu kadar yakın olması bugünü özel kılan bir gün. Neden? Çünkü yani spiritüel aleme, ruhsal aleme en yakın olunan gün. Yani kapıların biraz daha böyle açıldığı bir gün diyebiliriz. Top nokta yani. Ama her çıkan şey tabii düşeceği için bugünden itibaren de güneş yavaş yavaş maddi alana doğru inmeye başlayacak. Yani o kavisin yüksekliği yavaş yavaş azalacak böyle sonbahar ekinoksuna kadar. Tabii burada bugünden bahsederken Yengeç Burcu'ndan ve Ay'dan da biraz bahsetmek lazım. Sonuçta Yengeç dönemi başlıyor. Yani tam bu düşüş, yukarıya en çok yaklaşması güneşin ve ondan sonra düşüşün başlaması Yengeç Burcu'nun başlamasıyla olur. Yengeç Burcu da ilginç bir şekilde ruhların bu dünyaya girdiği burçtur. Yani ruhların bedene büründüğü, doğumun olduğu bir burçtur. Bununla ilgili daha önce bir video yapmıştım. Orada daha detaylı dinleyebilirsiniz. Yani daha çok ruhani alandan çıkıp çevresel şartların daha çok hükmedeceği alana giriş yapıldığı yerdir Yengeç Burcu. Ay da yöneticisidir. Bunu sembolize eder çevresel şartları genel anlamıyla. Bir de Ay ve Yengeç burçları hep hatırlamakla alakalıdır. Yani o geldiğimiz, asıl ait olduğumuz kaynak, ruhani alanın hatırlanması teması vardır Yengeç burçlarında. Ama aynı zamanda da bu dünyayla ilgilidir Yengeç burçları. Yani bu dünyadaki sorumluluklarla başa çıkılmasıyla da alakalıdır. Yani maddi bir burçtur da aynı zamanda. Yani Uykuya dalmak gibi bir şey aslında doğmak. Bugünkü video böyle biraz dağılabilirim tabii ki, biraz soyut temalardan bahsediyorum ama biraz daha açık hale getirmeye çalışacağım. Mesela biraz daha örnek verelim. Mesela Yengeç Burcu insanlar, özellikle kadınları diyelim mesela. Mesela eşleri, kocaları çok fazla böyle dünyevi olmayan şeylerle uğraşıyorlarsa onları rahatsız eder. Ne bileyim, odalarına kapanıp böyle bilgisayarında bir şey araştırmalar, felsefeler falan yapıyorsa hemen kadın kapıyı çalar. İşte gel seni aşağıda yemek yaptım, çocuklar seni bekliyor falan gibi yani onu böyle aşağıya doğru çekmeye çalışır. Yere indirmeye. Çok uçuyorsa onu ayaklarını yere bastırmaya çalışır. Çünkü hiçbir zaman tepede çok fazla kalamazsınız yani. Her zaman eve dönmek zorundasınızdır. Evde her zaman bu maddi alemdir. Yengeç dediğim gibi işte doğumu sembolize eder. Ruhun bedene bürünmesini. Ama işte bazı insanlar o ruhani alemden inmek istemezler. Yani tepede kalmak isterler. Mesela ben de öyle. Yani çok fazla böyle duygusal olarak birisine bağlanmak, çoluk çocuk, aile, sorumluluklar. Bunu iyi bir şey olduğu için söylemiyorum. Bana da çok uzak şeyler. Evlenmek falan. Ama böyle de olmuyor işte yani. Sonuçta bu dünyanın, maddi dünyanın şartları da önemli ve bunlardan tamamen bağımsız yaşanmıyor. Yani bu Yengeç Burcu hem o ruhani alanı hatırlamak hem de bu maddi alemin getirdiği sorumluluklar yerine getirmek arasındaki çelişkiyi gösteriyor. Hem bu Yengeç Burcu hem de bu ışığın tam o kutup yıldızına bu kadar yaklaşması ve ondan sonra azalmaya başlaması. Yani ruhani alanla maddi alan arasındaki gitgeli anlatıyor. Tabii aydan da biraz bahsetmek lazım burada. Yani ay da dünyaya en yakın olan gök cismi diyelim. Yani ay altı alemde yaşıyoruz. Ondan sonra biraz daha ruhani bir alem. Yani ay biraz yansıtıcı bir gezegen, gök cismidir diyelim. Yani ruhani alanın ışığını dünyaya yansıtır, projekte eder. Yani biraz maddi alanla, maddiyatla, materyal şeylerle alakalıdır. Ama kaynağını ruhani alandan alır. <clears throat> Maddi şeylerle alakalıdır diyoruz. Çünkü ay devamlı böyle değişen sonlu şeyleri ifade eder. Dalgalıdır aynı zamanda. Yani orijinal ışığın olumsuz bir ya da bozuk bir yansıması diyebiliriz. Mesela bu gördüğünüz beden benim bedenim.
sonsuz olan ruhumun bir yansıması. Onun için ay yani bedenle de sağlıkla da alakalıdır. Yani bir gün öldükten sonra bu yok olacak ama ruh <laughs> baki kalacak. Yani bu ışığın gücünün tam azalmaya başladığı yerin yöneticisinin ay olması da çok enteresan. Onun için bu örnekleri verdim. Yengeç burçlarının en önemli özelliği böyle bir şeye bağlanmalarıdır. Tam yapışmaları yani attach olmaları. Bu maddi dünyaya da çok bağlıdırlar. Her ne kadar böyle kafalarının bir yerinde öbür taraf varsa da hatırlasalar da hayal meyal, uyku, rüya gibi bu dünyaya bağlılıkları vardır. Onun için böyle bir şeyler biriktirmek isterler, tutmak isterler. Ne bileyim nostaljiktirler, hep eski şeyleri toplarlar falan gibi. Yani olumlu veya olumsuz gibi söylemiyorum. Ya da böyle onlara güvence verecek olan şeyler, çoluk, çocuk, aile, yemek yapmak, beslemek falan. Bu dünyayla alakalı şeyler önemlidir yengeç burçları için. Mesela bana çok itici gelir. Hiç geçinemem yengeç burçlarıyla. Ama işte bunlar gerekli şeylerdir de. Yani mesela bir çocuğun dünyaya geldikten sonra uyum sağlayabilmesi için böyle anaç bir tavra ihtiyacı vardır. Yengeçler bunu sağlarlar. Yani yoksa yani bunu alamazsa çocuk, ayakları yere basmazsa, hep orada kalırsa yani bu aleme inemez, uyum sağlayamaz. Yengeçlerin olayı bu. Çocukları bir şekilde yani doğan bir şeyi bu dünyaya uygun hale getirmek. Yani garip bir şekilde ama dediğim gibi o ruhani alanda da sürekli bir bağları vardır. Ama bir türlü onu hatırlayamazlar. Onun için böyle huzursuz bir enerjileri vardır yengeçlerin. Sonuçta güneşin en yukarıya yakın olduğu yerde başlar yengeç burçları. Yani oraya bir bağları var. Ama aynı zamanda düşüş başladığı yer. Yani nasıl söyleyeyim? Yengeç burçları hani sanki o geldiğimiz gerçek kaynağı, evi buraya uyarlamaya çalışırlar. Burada onu yapmaya çalışırlar. Tabii bunu yapmak tam olarak mümkün olmadığı için böyle bir gitgelli dalgalı bir burç olurlar. Yani bunu yapmak tam mümkün olmadığından böyle bir dağılmışlık olur. Huzursuzluk yengeçlerde. Bunu sağlıklı bir şekilde yaparlarsa sorun yok. Ama genel olarak çok sağlıklı bir şekilde yapmaları zorlaştırılmıştır. Onun için böyle çok böyle yapışkan olurlar yani. Needy, böyle çok fazla muhtaç davranırlar insanlara. Çocukları da öyle olabilir. Böyle yaptıkları için. Yani her şeyi ebeveynlerinden bekleyen veya sürekli sevgi ve güven beklentisi içinde çocuklar da olabilir. Ya da bu zaman doğanlar sağlıklı bir şekilde dengelenmezse. Bunları söylüyorum çünkü bir yere bağlayacağım.
Yani bu kadar bağlı, muhtaç yaşarlarsa sonra bağlı oldukları insanları kaybettikleri zaman veya öldükleri zaman çok daha büyük acılar çekerler. Onun için kendi kendilerine olmalarını öğrenmeleri lazım yengeç burçları. Mesela Oğlak Burcu da bunun tam tersidir. O zaman da güneşin o yaptığı ark, kavis dünyaya en yakın olan yerdedir. Yani kutup yıldızından en ideal olan yerden en yakın olan yerdedir Oğlak Burcu'na. Oğlak yani kış gün dönümünde. Onun için oğlaklar bunu çok kolay yaparlar. Bir şeye böyle çok bağlanmak, yapışmak zorunda kalmazlar. Ciddidirler, şeydirler, kuvvetlidirler. Bunu iyi veya kötü diye söylemiyorum yani. Dengeyi bulmak lazım. Onun için bunu yapmak oğlaklarda kolaydır. Mesela evliliği, domestik hayatı yengeçle bütünleştirirsek kariyeri, iş hayatında Oğlak burcuyla özdeşleştirebiliriz. Mesela evlenince neden kilo alır insanlar? Çünkü yani niye evlenir insanlar? Çünkü o dış dünyanın o sertliğinden, soğukluğundan, acımasızlığından korunmak için, duygusal güven hissetmek için bir aileye ihtiyaç duyar insanlar. Ama işte oraya çok fazla bağlanırsanız, yani o kuvvetinizi kaybedip de çok fazla böyle bir yapışkan, muhtaç bir çocuk gibi davranmaya başlarsanız o işin getirdiği ya da dış hayatın, kariyerin getirmiş olduğu, oğlak temalarının getirmiş olduğu zorluklarla başa çıkabilmek için çok fazla yengeç burcuna sığınırsınız. Mesela yani bu kadar sorumluluk falan, çocukları da yatırdıktan sonra oh artık benim hayat deyip Netflix'ten dizi açıp bol bol böyle cipsler yemek falan gibi. Ondan sonra kilo alırsınız. Ondan sonra mutsuz olursunuz. Kendinizden nefret edersiniz. Depresif olursunuz gibi. Yani o içinizdeki güven isteyen çocuk hiçbir zaman tam olarak ölmez. Hep beslenmem lazım, sevilmem lazım deyip dururlar. Onun için de yani böyle hayat çok acımasız olduğu zaman sıcak bir yuvaya ihtiyacım var dersiniz. Ama işte dediğim gibi bunun bir orta yolu bulunması lazım. Yani bu dengeyi kurmak önemlidir. Bağlayacağım yerde şurası, işte bu dönemler, yani bu güneşin yukarıya en yakın olduğu zamanlar bu dengeyi kurabilmemiz için bize bazı içgörüler sunabilir. Özellikle duygusal ihtiyaçlarımızın çok yoğun olduğu bir dönem olur. Bu yani yılın en uzun günü. Dediğim gibi yani yengeç biraz böyle tutmayla da alakalıdır. Bir şeylere sahip olmak güvende hissettirir. Ama işte tuttuğunuz şeyler de sizi daha çok ağırlaştırıp bu dünyaya yaklaştırıp <laughs> kilolar gibi yani.
Bununla başa çıkabilmeniz için asıl bağlı olmanız, yani o yemektir, Netflix'tir yerine bağlı olmanız gereken şeyler aslında biraz daha ruhani alana yakın olan pratiklerdir. Bunları anlamanız için bir aydınlanma zamanı olabilir bugünler. Onun için söylüyorum. Yani bu maddi alemin geçici olduğu fikrini edinmeniz için. Yani aileye, çocuklara, yemeğe, içmeye, eve bağlı olabilirsiniz bu zorluklarla başa çıkabilmek için. Ama bu bağlı olduğunuz şeyleri iyi değerlendirmek lazım ki size zarar verir şekilde yansımasın. Yani her ne kadar duygusal ihtiyaçlarımız arttığı bir dönem de olsa bu yılın en uzun zamanları, aynı zamanda ruhani alana yakın olduğumuz, aydınlanmaya da çok fazla yakın olduğumuz, kapıların böyle sonuna kadar açıldığı zamanlar da aynı zamanda. Onun için şöyle bağlayayım yani. Çok fazla dağıttım biliyorum. Yani bu yaz gün döneminde kendinize sözler verebilirsiniz mesela. Yani mesela bu yıl boyunca işte ne bileyim işte meditasyon yapacağım. Her gün 20 dakika. Veya namaz kılacağım. Veya sabah erken kalkacağım. Veya sağlıklı besleneceğim. Egzersiz yapacağım. Haftada 2 kere fasting yapacağım. Oruç tutacağım. Gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Yani biraz daha böyle o yukarı aleme ait pratikler. Çünkü güneş sonuçta o ideal yere yakın. Güneş de idealdir aynı zamanda. O idealin ideale en yakın olduğu zaman da böyle idealist fikirlere mail etmeniz daha kolay olur. Onun için söylüyorum. Yani gidip de orada işte her gün yiyeceğim de işte gezeceğim de havuza gireceğim de bilmem ne yapacağımın yerine biraz daha böyle ruhunuzu aydınlatıcı pratiklere doğru yönelirseniz çok faydasını alabilirsiniz ve bunları yapmanız kolaylaştırıldığı zamanlar bunlar. Onun için söylüyorum. Yani tabii ki yıl boyunca <coughs> yapamayabilirsiniz bunu. Yıl boyu her gün güneş doğmadan kalkamayabilirsiniz tabii ki. Ama mesela en azından haftada bir gün bunu yapsanız hayatınıza inanılmaz değişiklikler getireceğine emin olabilirsiniz. Yani özellikle Merkür'ün veya Venüs'ün işte sabah yıldızı olduğu dönemde güneş doğmadan önce onların gökyüzüne çıkması falan çok insanda inanılmaz etkiler yaratıyor. Yani çok önemli içgörüler elde edip kendinizi tanımanız yolunda çok sağlıklı adımlar atabilirsiniz bu tip şeylerle, pratiklerle. Ya da ne bileyim yani gün boyu 2 saat TikTok videosu seyredeceğinize haftada en azından bir kere bunu yapmanız, yani oğlağı biraz yengeçe bağlamanız hayatınızda çok olumlu bir adım atmanıza sebep olabilir. Bir de ayın çevresel faktörler olmasıyla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Mesela klasik astrolojide 3. ev aslında ay ile özdeşleştirilir. Ayın sevdiği yerdir. Yani modern astrolojide Merkür ve bilinçle, rasyonel mantıkla ilgili gibi gösterilir. Ama klasik astroloji tamamen farklı. Aslında yani Aslında çok alakası da var yani. Mesela beyin vücuttaki en sıvı, nemli olan yerdir. En ıslak olan yerdir. Yani düşüncelerle duyguların aslında çok üst üste geldiği bir yerdir üçüncü ev. Yani ne demiştik? Aya hatırlama demiştik. Yani mental beceriler ve hatırlama arasında da çok kuvvetli bir bağ var aslında. Onun için yani ay yazmakla da, yine modern astrolojiye bağlarsak yazmakla da alakalıdır. Çünkü yazmakta her zaman hatırlamak vardır. Onun için yani üçüncü evi kuvvetli olan insanlardan böyle şarkıcılar, yazarlar, şairler de çıkar. Çünkü yani şarkı, şiir nedir? Aslında hatırladıklarımızın yazması. Mesela müzik demek muse'dan gelir. Muse ilham demektir. Müzik ilhamdan gelen demektir. İlham demektir yani. O nedenle yani mesela zikirler de öyle. Zikir de anmak demektir yani. Bir şeyi hatırlamak için sürekli böyle cycle'lar şeklinde söylenmesi. Yani hatırlamak, düşünmek, bunlar hep üst üste geçmiş şeylerdir. Yani ay da öyle yani. Bir karanlık, bir aydınlık. Bir unutursunuz, bir hatırlarsınız. Onun gibi düşünün. Şimdi yine bağlayacağım. Biraz zor tabii ki. Onun için yani bu dönemde, yine bu yılın en uzun olduğu, kapıların açıldığı dönemde böyle çevresel şartlara da boyun eğmek zorunda olmadığınızı ya da çevresel şartları biraz daha iç dünyanıza uygun hale getirip onları olumlu bir şekilde yönlendirmek için de iyi bir zaman olabilir. Yani çevrenizdeki şeylerin kurbanı olmadığınız konusunda aydınlanabilirsiniz. Çevresel diyorum yani üçüncü ev işte, evinize yakın şeyler, akrabalar, komşular gibi şeyler. Yani bunlardan beslenerek de aslında bir şeyler, bazı konularla aydınlanabilirsiniz. Bunların kurbanı olmak zorunda değilsiniz. Bu konularda da bir şeyler hatırlayabilirsiniz. Çünkü ne kadar hatırlarsanız o kadar kaynağa yaklaşırsınız. Onun için de bu yılın en uzun olduğu, günlerin en uzun olduğu dönem bunu yapmanız için ideal bir dönem. Mesela notlar alabilirsiniz. Yani sağlıksızca bağlandığınız, böyle muhtaç olduğunuz şeyler nedir hayatınızda? Nerelerde çok fazla yapışkan davranıyorum? Yine yakın çevre ya da elinizde olmayan çevresel şartlara ne kadar böyle fazlasıyla yapışıksınız? Onların kontrolü altındasınız. Bunları not alabilirsiniz. Yani bu konularda olumlu cevaplar alabilmek için ya da bir çözüm bulabilmek için iyi bir zaman. Dediğim gibi kapılar açılıyor. Onun için biraz daha böyle içinize dönüp kendinizi dinlemenizi ve hatırlamanızı önereceğim son olarak. Acayip karışık bir video oldu. Umarım meramımı dile getirebilmişimdir. Kendime iyi ifade edebilmişimdir. Görüşmek üzere.